Binance Türkiye'deki deprem bölgesinde bulunan tüm kullanıcılarına 100 dolar değerinde airdrop bağış yapacağını duyurdu. Depremde en çok etkilenen Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Hatay illerinde bulunan bağıştan faydalanacak kullanıcılar 6 Şubat'tan önce kimlik ve adres bilgilerini doğrulamış olmaları gerekmektedir. 6 Şubat'tan önce bu doğrulamayı yapan her kullanıcı 100 dolar değerinde bağışa hak kazanacaktır. Ayrıca bağış yapmak isteyenler için de bir link verilmiş burada. Linke tıklayıp ilgili sayfaya gidebilirsiniz. Bağış yapmak için yapacağınız türü ve miktarı. Devam. Bireysel veya şirket. İsminizin görünmesini istiyorsanız mail adresiniz, kaynak, varsa mesajınız. Daha sonra Binance hesabınızdan transferi QR kodla yapabilirsiniz.